Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle tereyağlı harika bir poğaça tarifi paylaştım. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine şöyle 250 gram eritmiş olduğum tereyağını alıyorum. Tereyağını daha öncesinden erittim ama böyle ilk sıcağı mutlaka gitmiş olsun. Kesinlikle kaynar olmasın. Daha sonra üzerine bir su bardağı ılık suyu ilave ediyorum. Bu tarifimde süt veya sıvı yağ kullanmıyorum. Evet, şöyle malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra bir paket kuru maya, üzerine tepeli olacak şekilde bir yemek kaşığı toz şekeri de ilave ediyorum. O şekerle mayayı mutlaka buluşturalım. Şeker eriyene kadar kısa bir süre karıştırıyorum. Evet, daha sonra bu tarifimde 2 adet yumurta kullandım. Bir tanesinin sarısını poğaçalarımızın yüzeyine sürmek için ayırdım. Şöyle yumurtalarımı da ilave ettikten sonra kısa bir süre tekrardan karıştırıyorum. Daha sonra sevgili arkadaşlarım kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığından az fazla tuz ilave ettim. Evet, bu tarifimde 5 su bardağından aşağı yukarı 2 yemek kaşığı eksik un kullandım. Hamurun yumuşacık olması gerekiyor. Ne kadar hamur yumuşak olursa hazırlayacağınız poğaçalar da o kadar yumuşak olur. Evet, görmüş olduğunuz gibi spatulam ile malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Sevgili arkadaşlarım, kullanmış olduğum unun markası çok soruluyor. Ben birçok tarifimde efsane baklavalık böreklik un kullanıyorum. Evet, isterseniz geniş bir yoğurma kabının içerisinde tamamen bu şekilde yoğurmaya devam edebilirsiniz. Evet, şöyle kalan unu da gösterdikten sonra tezgahımızın üzerine birazcık un serpiyorum ve bu şekilde kısa bir süre sadece 2 dakika bu şekilde yoğurmaya devam edeceğim. Böylece daha özlü, daha kıvamında hamurumuz olacak. Tabi dilerseniz poğaçamın lezzetine lezzet katayım derseniz su yerine süt de kullanabilirsiniz veya yarı yarıya da kullanabilirsiniz. Evet, ben böyle küçük küçük poğaçalar hazırladım. Aslında çok da küçük olmadı. Küçük küçük bezeler aldım diyebilirim. Çok güzel bir şekilde kabardı. Tabi daha büyük, daha küçük poğaçalar hazırlayabilirsiniz.
Hamuru toparladıktan sonra gelişigüzel kesiyorum ve böyle aşağı yukarı mandalina büyüklüğünde bezeler aldım. Ve hamurumuzu dinlendirmemiştik. Şimdi beze şeklini verdikten sonra hamurumu şöyle kısa bir süre, sadece 5-6 dakika kadar dinlendireceğim. İsterseniz bir tepsinin içerisine alın veya tezgahın şöyle bir kenarında da dinlendirebilirsiniz. Ama üzerine mutlaka hava almayacak bir şekilde kapatmaya özen gösterelim. Evet, sadece 5-6 dakika kadar dinlendirdim. Böyle şekil vermemiz çok daha kolay olacak. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, bir tane bezemi alıyorum. Tabii ki bu tarifimden, bu malzemelerden çok farklı poğaça şekillerde yapabilirsiniz. Bir bakın ben bugün bu şekilde poğaçalarımı hazırladım. Gerçekten yapılışı çok kolay. Şöyle tam ortasını elimle bastırıyorum. Evet, gerçekten çok pratik bir tarif sevgili arkadaşlarım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ben poğaçalarımı boş, sade bir şekilde hazırladım. Şöyle birkaç tanesini de oğlum çok sevdiği için zeytinli hazırladım. Aslında zeytinin şeklini ben farklı yapıyordum ama bu şekilde devam etmek istedim. Çünkü gerçekten çok görüntüsü çok güzel oldu bence. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Tariflerimi denerseniz, olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Böylece ben de eksiklerimi tamamlamış olurum. Sevgili arkadaşlarım, yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Kısacık bir yorum olabilir, küçük bir emoji olabilir, hatta küçücük bir nokta da bıraksanız bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum ve gerçekten çok mutlu oluyorum. Tariflerimi mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmaya, paylaşmaya çalışıyorum ama hani olur ya, unuttuğum bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Mutlaka gördüğüm anda dönüş yaparım. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi biz sohbet ederken ben de bütün poğaçalarımın şeklini vermiş oldum. Şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime mesafeli olacak şekilde yerleştirdim. Ve üzerine anam babam usulü hava girmeyecek bir şekilde kapattım. 20-25 dakika kadar mayalanmaya bıraktım. İsterseniz bu aşamayı fırında tepsi mayası olarak da hazırlayabilirsiniz. Evet, bu kadar mayalanması yeterli. Daha sonra üzerine ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısını bolca her tarafına gelecek şekilde sürüyorum.
Eğer yumurta sarısının az olduğunu düşünürseniz bir adet daha ilave edebilirsiniz veya seviyorsanız birazcık, yani şöyle sadece bir tatlı kaşığı süt veya yoğurt da ilave edebilirsiniz. O şekilde de güzel olur. Ben poğaçaların yüzünü süslemeye gerek duymadım. Bence gerçekten görüntüsü çok güzel oldu ama seviyorsanız eğer, mesela benim çocuklarım susamı, çörek otunu çok sever. Haşhaş olabilir, çörek otu susamla da olabilir veya üzerine çizik atabilirsiniz. Dilerseniz göz zevkinize göre poğaçalarınızın yüzeyinde, görüntüsünde değişiklik yapabilirsiniz ve damak zevkinize göre iç harcında değişiklik yapabilirsiniz. Ama poğaçalarımı, yani tariflerimi çoğaltmak veya azaltmak isterseniz mutlaka katıyla azaltıp katıyla çoğaltalım. Ve poğaçalarımı önceden ısıtmış olduğum 190 derecelik fırında 23 dakika kadar pişirdim. Tabii ki pişme süresi fırından fırına değişebilir. Mutlaka kontrol alalım. Bakar mısınız görüntünün güzelliğine? Gerçekten çok pratik ve inanın çok lezzetli bir tarif oldu. Ben görüntüsünü, yapılışını sizinle paylaşıyorum ama tabii ki lezzetini sizinle paylaşamıyorum. İnşallah tarifimi denersiniz. Lezzetini siz bana yorumlarda, siz benimle paylaşırsınız. Evet, şöyle tarifimin görüntüsünden sonra o iç kıvamını, dokusunu, yumuşaklığını da sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Rengi, kıvamı çok güzel oldu. O tereyağının sayesinde ve içerisine yumurta sarısını da ilave etmiştik. Gerçekten bence çok lezzetli oldu. Evet sevgili arkadaşlarım, siz tarifimin son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Tarifimi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun.